3.
Şurayla.
Arkadaşlar önce karpuzu deleceğiz.
Ya karpuz.
Herkes hazır mı? 2. Ali bardağı dolduracaksın. 1.
Burayı yedik bak.
Babaymış.
Burayla burayı yedik.
Bakın arkadaşlar gördünüz mü?
Anne şuradan.
Hazır ol, hazır ol.
Challenge değişti biliyorsunuz.
Hazır.
Başla! Böyle şeylerde Rüya'yla kapışmayacaksın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Rüya merhaba var mı?
Merhaba.
Ne yapıyorsun Rüya? Rüya karpuzu aldı, şimdiden başladı arkadaşlar.
İçi sulansın diye vuruyor ona.
Arkadaşlar bugün bu görmüş olduğunuz karpuzu içindeki suyu şu pipetlerle çekeceğiz ve herkes kendi bardağına dolduracak.
Ya ben bunu.
Bakalım kim karpuz suyunu daha fazla bardağa dolduracak.
Ya hayır anne, yarış yapmayalım.
Aa hayır, dakika tutacağım. Süreli olacak.
Dakika tutacağız bak. Şurayı ben deleceğim.
Ali önce şu karpuzu delmekten başlayalım işte.
Bir de şurayı del.
Arkadaşlar önce karpuzu deleceğiz
Rüya karpuz suyu getirir misin?
Nasıl karpuzdan böyle mi olacak?
ve delik açacağız.
Böyle.
Hayır, şu pipetleri sokacağız ve buradan
Hayır hayır. Bak şimdi. Bıçakla şurayı azıcık delik açacağız. Ben buraya sokacağım.
sen diğer tarafı tabii dolduracaksınız herkes.
Sen buraya, ben buraya.
Arkadaşlar şu bardakları doldurmaya
İçi suyu çıkartıp bardağa dökeceğiz.
Ya ben öyle yapamam anne.
çalışacak herkes bir şekilde. Hayır
Yapacaksın ya.
Hayatta yapamam.
doldurursun, çok kolay. Çok kolay.
Anne yapamam, cipslerim var ağzımda, cips var.
Ya bir şey git ağzını çalkala, koş koş.
Hayır. Tamam o zaman şimdi şöyle yapıyoruz. Rüya sen sarıyı al.
Koş koş koş. Bir dakika ben size sunacağım bir dakika.
Pardon.
Şimdi önce şu karpuzu bir delebilir misin Ali?
Pembe.
İşte bir parmağımla delemeyeceğime göre bir kızım bıçak.
Dur bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Yani böyle mi diyeceğiz ya?
Yani parmağımızla delik açamayacağımıza göre.
Şimdi Ali oraya şöyle küçük bir saniye ben sana şöyle bir bıçak vereyim.
Anne ben yapabilir miyim?
Dikkatli ol.
Baba lütfen.
Hayır hayır hayır. Ali bir dakika, tam yanlardan delme ki su çok çıksın. Şöyle ortalardan delsen daha iyi değil mi?
Tamam ben onu ayarlayacağım, sen merak etme.
İyi arkadaşlar, bir pipet girecek kadar bir delik açmamız gerekiyor oraya.
Baba su gelmez.
Bence var ya çok komik bir video olacak. Bakalım bu karpuzu delebileceğiz mi?
Ay anne benim tükürüklerim.
Ali delebileceğiz mi?
Benim işim bu. Merak etme sen.
Hadi bakalım göreceğiz.
Anne.
He, küçük bir üçgen yapıyorsun oraya sen. Küçük bir üçgen açacak arkadaşlar.
Ama dökülmesin hep zaten.
Ve <laughs> bakalım nasıl olacak. Şimdi şunu çıkar. İşte karpuz
Bir dakika yiyeceğim. Yiyeceğim ben.
Kızım bıçak elleme dur.
zaten pipeti oraya koyduk mu arkadaşlar? Bayağı oradan bir su gelir diye düşünüyorum Ali. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz deliği bilmiyorum. Buradan pipetle karpuzun suyunu
Bakayım.
Dur. Dur kızım.
çekeceğiz.
<laughs> Öyle olmaz dur.
Rüya <laughs> ne yapıyorsun sen Rüya?
Bir gibi ya. Baba bunu yeriz değil mi videodan sonra?
İnanmıyorum.
Tabii ki.
Tabii suyunu bakalım nasıl çıkar.
Bu güzel.
Bence çok kolay biliyor musun bunu yapmak? Sen bunu başarırsın gibi geliyor bana. Evet.
Pembe bir pipet alayım ben şuradan.
Şimdi bir dakika, ben pipetler burada. Pipetleri ben size sunacağım. Bir saniye şimdi değil, dur dur arkadaşlar, pipetler burada, bir dakika.
Anne hadi ya. İğrenç. Çekirdeği gelirse ben ölürüm.
Al sen büyük taraftan takıl.
Oo, hazır mısınız? Şimdi arkadaşlar herkes hazır mı?
Ya.
Oo, karpuz güzel ha.
Hepiniz hazır mısınız?
Anne.
Şimdi herkes bir tane pipet seçsin. Sen pembe aldın.
Ben sarı alıyorum.
Sen de sarı aldın.
Ben daha doğrusu arkadaşlar bu arada ben anne bir şey diyeceğim, ben aslında buraya dolduracağım ama buradan içerim
O zaman <laughs> arkadaşlar başlıyoruz.
Ama bir deneme yapalım, bir deneme yapalım.
yani.
Deneme yapın. Bir bakın bakalım.
Evet.
Bir karpuzu.
Rüya baksana oturuyor mu senin şey oraya?
Bir dakika çekil böyle.
Bir dakika, karpuza girdi.
Hayır.
Abi çok iyi ya.
Yuvaya oturdu mu? Of.
Oturdu bile, süper. Harika, nasıl? Geliyor demeyin bana.
Gelmiyor.
Ali'ye geliyor. Ali'ye geliyor. Ali içiyorsun şu anda. Ali bardağı dolduracaksın.
Bana asla be asla gelmiyor.
Ali dolmayacak deme bana.
Biraz uğraştıracak.
Tamam uğraştırsın, yapacak bir şey yok. Tortusu mortusu çekeceğiz.
Ben denemiyorum çünkü olmuyor.
Aa bir dakika, olmaz, öyle olmaz. Başladık, kuralları söyledik. Ali bir dene bakayım buraya. Bir dakika, Ali yapıyor ama ne kadar doldurabilecek bakalım.
Öyle değil Ali, öyle değil. Pipetle atacaksın gene Ali.
Ama gelmiyor ki.
Pipeti gene oraya boşaltacağız arkadaşlar. Bakalım. Rüya sen çekebiliyor musun?
Çek çek çek.
Ya Rüya sen yiyorsun karpuzu aldın. Öyle değil. Pipetle beraber boşaltacaksın.
Nasıl ya? Öyle ama anne ya.
Pipetle. Arkadaşlar pipetle olacak. Bak. Bak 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 Ali'ye bak. Abi yapmaya başladı bile Ali ya şu anda.
Ben yutuyorum.
Sen yutuyorsun, yiyorsun ya. Bak bak.
Ucu da var.
Ali sen bayağı bir şeyler çıkartıyorsun gibi geliyor bana. Rüya sen ne yapacaksın? Ya yok artık Rüya. Arkadaşlar Rüya şu anda başka bir işleme dönüştü Rüya'nınki. Ya hadi ama.
Başarısız, ben de başarısız.
Oo!
Yok, gelmiyor.
Nasıl başarısız ya?
Hani gelmiyor, çekiyor.
Çek gelir.
Biraz yukarı çeksene, sen ne yaptın?
Pipeti içine biraz yukarı çekeceksin.
Pipeti içine gömdün ya.
Evet. Çek şimdi oradan, çek şimdi oradan. Arkadaşlar bence olacak. <laughs> Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Şükür şükür.
Sesleri duyuyor musunuz? Ali'ye bakar mısınız? Rüya sen sıfır ya. Sen daha hiçbir şey çıkartma. Oo, Rüya'dan da geliyor. Bir dakika, Ali'den de geliyor, Rüya'dan da geliyor. Ali aldı bayağı. Ali bayağı aldı. Ya Ali ne yapıyorsun? Döküyorsun ya. Yere döktün. Arkadaşlar Ali'nin bir tık arttı. Rüya'ya da az önce döktü aslında. Hadi söyleyelim. Rüya sen oradaki suyu içiyorsun ama. Hadi oradan çek. Oo Ali sen bayağı... Bir dakika bir dakika, Ali bayağı çözdü bu işi yalnız. Ali Ali Ali. Ya <laughs> arkadaşlar çok zor, kabul ediyorum, tamam. Ya Rüya sen ne yapıyorsun?
Bana gelmiyor.
Ali o tarafta mı daha çok su var, ne var anlamadım ki.
Bence hile yapıyor ya.
İyi de hile yapmıyor, görüyorum işte.
Ağzına tutuyor suyu sonra da
Hayır anneciğim oradan çıkartıyor. Birazcık şöyle çubuğunu batır, sulandırsana.
Şöyle şöyle yap, şöyle şöyle.
Aynen öyle yap, öyle yap.
Şöyle şişle şişle.
Şişle birazcık karpuzu.
Biraz şişle.
Ne oldu? <laughs> Oraya fırladı.
Şişle biraz, şişle şişle.
Rüya karpuz kalmış ucunda. Rüya sen yiyorsun, suyunu çıkartmıyorsun ki. Bak bak babanınkine bak. Bak babanınkine. Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bakın. Bazen daha sulu geliyor, bazen tortulu geliyor. Tıkandı galiba Ali.
Evet, şu parçacık geldi.
Şu anda parçacık geldi.
benim kıskandı ya.
Karpuz parçacığı geldi.
Şuna biraz vur da sulansın.
Ali az önce çıkardın anneciğim bir sürü. Şeyi oraya sok birazcık, sok çıkar. Ya Ali sen... Oo.
Bence şike var bu yani.
Ne şikesi var, adam yapıyor işte, daha ne yapacak?
Ama anne ya, onun bence o tarafında bayağı su var.
Tamam değiştirin.
Tamam burayı sen al, tamam al al al.
Tamam değiştir değiştir değiştir. Bir dakika arkadaşlar, değiştiriyoruz.
Ya da pipetlerde bir sorun var.
Ha pipetlerde ne sorun olacak? Bunları da çıkarttın yani, devamını yaparsın.
Değiştir abi, değiştir.
Tamam devam et.
Devam.
Sen içiyorsun ama karpuz geliyor ağzına, yiyip içiyorsun. Dökmüyorsun ki.
Burası tıkandı, dur şişleyeyim biraz.
Bak bak baban oradan uğraşıyor, <laughs> devam ediyor. Ali orayı daha çok su... Heh, bak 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 parçacığa bak Rüya, parçacığa bak. Arkadaşlar görebiliyor musun? Rüya bir dakika dur. Ali onu zor çıkartırsın ama bardağın içine. Arkadaşlar tıkandı.
Pipet tıkandı ya.
Pipet tıkan. Bak. <laughs> Oho, neydi öyle?
Yedim.
Pipet tıkandı, pipet tıkandı.
Bir anda geldi, yuttum.
Yutuyorsun ama sen onu çıkartacaksın. Ya karpuz smoothie yapıyoruz burada. Gerçek smoothie.
Evet, smoothie.
Ya Rüya ağzından çıkartıyorsun sen ama. Oo, bu ne? Çok kötü gözüküyor. Bak bak.
Ali parçacıklı geldi Ali.
Ama mecbur.
Parçacıklı geldi.
Ama gene bayağı su çıkarttık.
Ya bir dakika, bir fikrim var.
Farkında mısın?
İçine birazcık karpuz suyu bir şey dökelim. Sulansın.
Ama bayağı su çıkardık, farkında mısın?
Bayağı su çıktı ama şu anda çok az. Ben sana söyleyeyim, bu bardak dolmaz. Rüya da çok az çıkartıyor.
Ama ilk deneyimde başarılıyız yani. Değil mi kızım?
Bence de.
Çok mutsuzum yani, kesip daha yesek daha eğlenceli.
Son hamlede kesip yeriz. Aa, bir dakika, bu bardaklar böyle dolmuyorsa keselim. Yeme challenge'la devam edelim.
Tamam.
Bu bardaklar dolmuyor arkadaşlar. O yüzden karpuzu şu anda ortadan ikiye bölmeyi anlık bir kararla karar değiştiriyoruz arkadaşlar.
Pipetleri yana koy.
Pipet geldi mi?
Geldi bak geldi.
Yiyorsun Rüya resmen.
Ver oradan bıçağı.
Evet arkadaşlar, şu an itibariyle karpuzumuz kesiliyor. Bakalım. Resmen oyunun gidişatını değiştirdik. <gasps> Karpuz çok sulu bir karpuz. Bir dakika, bunu yakından göstermek istiyorum size. Car sesini duymanızı istiyorum arkadaşlar.
Oo. Bak bak buradan içi yedik, içini yedik. Bak buradan içini yedik.
Biber.
Ya işte oraları... Ya Rüya sen ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun? Bir dur keseceğim.
Bir dakika dur. Ali, herkese birer dilim, eşit dilim istiyorum, tamam mı?
Evet eşit yedik. Bak burayı yedik bak.
Çocukmuş, babaymış.
Burayla burayı yedik.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Anne şuradan uzatsana.
İki taraf kızım.
Şuranın suyunu bitirmişsiniz. Bir dakika dur Rüyacığım, bekle.
Ama sakin ol ve yaklaşma çok.
Ali yavaş, ne yaptın? Her yeri sıçrattın. Kusura bakmayın da bunda süre tutacağım. Kimse kusura... Ha Ali, Ali, Ali bir dakika. Rüya'ya biraz ince bir dilim yap. Torpil olsun ya.
Tamam bir de hangisi inceyi son alsın.
Tamam Ali, Rüya kendi seçsin. Rüya ince dilimi kes. Of, çok güzel koktu ya.
Hiçbiri ince değil ki.
Hangisi?
Abi çok iyi koktu.
Seç.
Seç Rüya.
Başlıyorum.
Bir dakika hayır olmaz, beraber başlayacağız.
Dur.
Bu mu o mu?
<laughs> Dur dur. Başlamanız için süre vereceğim. Arkadaşlar.
Yalnız var ya simotimiz de güzel oldu ha, baksana.
Ya güzel, değişik bir şey söyleyeyim mi? Bundan fazla çıkmazdı Ali.
Karpuz simoti.
Çıkmıyor ama. Arkadaşlar şu anda 5'ten geriye sayıyorum ve challenge değişti biliyorsunuz.
Hazır ol, hazır ol. Kaldır, kaldır.
Kaldır ayağı Rüya. O masaya yaklaşın, masaya yaklaşın.
Kaldır.
5, 4, 3, 2, 1, başla.
Hey.
Hadi bakalım kim yiyor? Ya Rüya. <laughs> Rüya batırdın masayı. Rüya ne yapıyorsun ya? Rüya'nın suratına bakar. Rüyacığım yaklaş yaklaş, battı. Of, ağzım sulandı şu anda. Masaya yaklaş. Ali sen asla... Rüya. <laughs> Rüya öyle olmaz ama ya. Öyle olmaz ama şike yaparım. Bunu saymam. Bunu saymam. Baban gibi yiyeceksin. Baban gibi, baban gibi, baban gibi. Çabuk çabuk. Rüya yalnız Ali, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle şeylerde Rüya ile kapışmayacaksın arkadaş. Böyle şeylerde Rüya ile kapışmayacaksın. Rüya yemin ediyorum üstün battı şu anda. Yiyecekli video çekmeyeceğim abi Rüya ile bir daha. <laughs> Rüya senin yıkanman gerekiyor. Maç kıyasıya bir mücadele şu anda devam ediyor arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun?
Rüya'nın karpuzu neredeyse tuzla buz oldu. Rüya çok fena saldırdı. Ali kendi kendine kala kaldı burada. Rüya büyük bir karpuzu seçti. Rüya yavaş.
Lan boğazında kalacak, boğazında.
Yavaş yavaş yaklaş, saçlarım gitti, saçlarım yaklaş.
Nefes al lan, nefes.
Nefes al. Şu anda challenge kıyasıya bir mücadele devam ediyor. Bakalım kim kazanacak, kim yenilecek, bakalım kim karpuzu önce bitirecek.
Onu anne elimle yiyorum çünkü bitiriyor.
Bakalım. Eline yeme, bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Böyle bir mücadele daha challenge alalı böyle bir mücadele daha görmedi. Bakalım kazanan kim olacak arkadaşlar. Bu gidişle kazananı biz seçemeyeceğiz. Arkadaşlar çünkü kıyasıya bir mücadele devam ediyor. Böyle bir şey olamaz. Ben daha önce böyle bir şey görmedim hiç arkadaşlar. <laughs> Bir şey görmedim. Rüya gülüyor arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye.
Çünkü bizi göremedin, bizi.
Bir dakika. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz? Durun. Evet arkadaşlar, mücadele çok fena, son hızla devam ediyor. Ama Ali çok üzgünüm ki gerçekten diğer mücadelelerde vermiş olduğun yeteneği burada gösteremedin Ali'cim. Çünkü Rüya şu anda kendinden geçmiş bir şekilde rakibini eliyor arkadaşlar. Şu anda böyle bir mücadele daha hiçbir yerde gözükmedi. Arkadaşlar ben böyle bir şey daha hiçbir yerde görmedim. İnanılmaz bir mücadele geçiyor. Karpuz karpuz olalı böyle yiyen görülmedi.
Lan ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar Rüya'nın üstüne bakın ya. Bu ne? Bu ne arkadaşlar, bu ne? Tamam. Ali üzgünüm ama Rüya'yı şu şartlar altında ben birinci seçmek durumundayım. Çünkü bunun başka bir alternatifi yok. Rüya yerle bir etti, rakibini knockout etti arkadaşlar.
Tamam.
Çok üzgünüm Ali gerçekten. İşin şakası.
Evet, yenildim, ben gidiyorum.
Rüya yeter artık, daha ne yiyorsun?
Ben gidiyorum.
Karpuza bakar mısınız? Çile çekti karpuz.
Arkadaşlar ben yenildim.
Karpuz çile çekti.
Rüya'yı tebrik ediyorum.
Arkadaşlar bir dakika.
Rüya tebrikler aşkım.
Arkadaşlar karpuz çile çekti, çile çekmeye devam ediyor. Rüya'nın bir dakika Rüya, öyle kal. Şu kolları size yakından... Şimdi bu kız birinciliği hak etmiyor mu? Ali üzgünüm arkadaşım ama sen gerçekten tam bir fiyaskoydun.
Bence yenildik. Yenildim, kabul ediyorum.
Rüya karpuzun canını okudu.
Çabaladım, ettim.
Yavaş yavaş. Ama smoothie'de de fena su çıkarmadılar ama başaramadılar. O yüzden challenge'ı değiştirdik arkadaşlar. Umarım ev batmamıştır. Bir challenge yapalım dedik, evi batırdık arkadaşlar.
Vefat etti ya karpuz.
Karpuz gerçekten canı çıktı arkadaşlar. Karpuz karpuz olalı böyle bir işkence görmedi. Hepinizi seviyorum. Ağzımın suyu aktı ya. Kendimiz burada challenge'larda ben kamerayı tutuyorum. Siz karpuzu yiyorsunuz. Olacak gibi değil. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Rüya ne yapıyorsun? Bırak artık karpuzu. Bırak. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.